Nisa?
Aşkım. Her şey bu kadar kabus olmak zorunda mı? Üf, yeter ama. Ağlayacağım artık, yeter.
Canım. Çıkalım istersen hemen. Sıkıntın neyse...
Neden bütün dertler bizi buluyor? Neden sıkıntılarımız hiç bitmiyor? Neyin bedelini ödüyoruz biz?
Aşkım hiç oturmasaydın. Açık havada güzel bir yere gideriz. Hem konuşup hem...
Bir yere çıkamayacağım şimdi. Ya eve dönmek de istemiyorum. Bu gece sende kalabilirim aslında.
Burada mı?
Evet, burada kalayım bu gece. Senin eşofmanlarından birini giyebilirim değil mi? Sen de bir içki hazırlarsın.
Bence içkilerimizi dışarıda içelim ha?
Ya geldiğimden beri çıkalım çıkalım diyorsun.